Merhaba arkadaşlar, Tuğba'nın Şeker Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle herkese hayırlı cumalar diliyorum. Hayırlı mübarek olsun inşallah. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Bugün sizlere sevgili Buğra Tabanlık Gönen'in tanıtımını yapmak istedim. Bu bana çok soruluyor. Hangi tabanları kullanıyorsunuz? Tabanlıklarınızın özellikleri ne diye. Şu anda elimde Buğra Taban'ın bütün tabanlıkları mevcut arkadaşlar. Bugün sadece sizlere tanıtımını yapacağım. Örgü falan yok bugün. Umarım sıkılmazsınız. Faydalı bir bilgiler veririm size. Ve gerçekten kalitenin tek adresi olan Buğra Tabanlığı tanımış olursunuz sizler de. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Buğra Tabanlık'ta dokuz çeşit on beş numara mevcut. kırk üç kırk dört numaradan on yedi on sekiz numaraya kadar olan e, tabanları var. Bunlardan e, şu grup on yedi on sekiz, on dokuz yirmi bir, yirmi iki yirmi üç, yirmi dört yirmi beş, yirmi altı yirmi yedi, yirmi sekiz yirmi dokuz, otuz otuz bir, otuz iki otuz üç. Bunlar çocuk grubuna giriyor arkadaşlar. Bebek ve çocuk grubuna giriyor. otuz dört otuz, otuz üç otuz dört, otuz altı otuz yedi, otuz sekiz otuz dokuz ve otuz yedi otuz sekiz ve otuz sekiz otuz dokuzda bunlar da bayan grubuna giriyor. otuz dokuz kırk, kırk bir kırk iki ve kırk üç kırk dört numaralarda erkek boyuna giriyor arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım. İlk başta şu var elimde. Keçe Eva. Dış katmanı keçe, iç katmanı Eva. Bunların renkleri de mevcut arkadaşlar. Şu şekilde. İsterseniz e, siyah alıyorsunuz, isterseniz beyaz alıyorsunuz. Bu da beyaz keçesi, dışı keçe, içi eva. Gerçekten çok kaliteli, çok güzel. Daha sonra arkadaşlar deri modellerimiz var. <clears throat> Şu şekilde e, deri modellerimiz de dışı deri, içi eva olarak mevcut elimde. Ve bunların siyahı da var arkadaşlar. Evet, siyahı da burada. Bakın, dışı deri, içi eva. Krem, dışı deri, içi eva, siyah. Bunu da bu şekilde arkadaşlar. Ee, kaydırmaz tabanlarımız var. Kaydırmaz tabanlarımız da bu şekilde üç katman, şey iki katmanlı. Dışı kaydırmaz, İçleri keçe olan var. E, dışı kaydırmaz, içleri waterjet dediğimiz, e, su geçirmez, ayak terletmeyen, kumaşla kaplı olan waterjet modellerimiz var. E, dediğim gibi kaydır, altı kaydırmaz, içi beyaz keçe ve tekrar altı kaydırmaz siyah, içi siyah waterjet kaplı, kaydırmaz, e, ıslanmaz kumaşla kaplı keçe şeylerimiz var, tabanlarımız var. Ve tekrardan e, söyleyeyim bunu size. İçi dışı beyaz, içi eva olanlarımız var. Arkadaşlar, Buğra Tabanlık Gönen şu şekilde e, çalışıyor. otuz altı numara, otuz altı çift kotası var. otuz, en az otuz altı çift almak zorundasınız. E, otuz altı çiftin hepsini aynı numaradan almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Hepsini karışık numaralarla. İstediğiniz mesela kaydırmaz olur, keçe olur, waterjet olur, deri olur, bir bebek boy olur, erkek boy olur. Bunu siz kendiniz istediğiniz şekilde e, siparişini verdiğiniz zaman Buğra Bey size çok hızlı bir şekilde bunun e, ulaşımını sağlıyor. E, Buğra Tabanlık Gönen Instagram adresine girdiğiniz zaman aklınıza takılan daha başka sorular varsa Buğra Bey ile iletişime geçip e, istediğiniz her soruyu sorabilirsiniz. Çok hızlı şekilde e, kendisi cevap veriyor. D M'den yazdığınız zaman çok hızlı bir şekilde size ulaşıyor. Ve çok hızlı bir şekilde ve çok muntazam, düzgün bir şekilde kargoları elinize yolluyor arkadaşlar. Şimdi bu keçe tabanlarımız beş milim kalınlığında, beş beş buçuk milim kalınlığında. Gerçekten o kadar kaliteli ki hiçbir şekilde eğilme, büyülme, kasma hiçbir şey olmuyor. Delik sayıları elli beştir arkadaşlar. Diğer piyasadaki diğer e, tabanlıklardan dokuz delik daha fazla. E, katmanlarının hepsi e, üç katmanlılar var bir de arkadaşlar. üç katmanlı nerede? Bunlar da üç katmanlı deri, eva ve keçe. Bunlar da üç katmanlılarımız. üç katmanlı deri, eva, keçe. Daha sonra e, keçe eva. Daha sonra e, deri eva. Daha sonra eva waterjet. İçi waterjet olan, dediğim gibi ıslanmaz, e, ayak terletmez, kaydırmaz kumaştan, kumaşla kaplı waterjet diyoruz biz ona. Ondan sonra ve kaydırmaz, içi de keçe olanlarımız var. Bu üç katmanlılarımız gerçekten beş beş buçuk milim kalınlığında ve çok kaliteli, çok güzel. Yapışkanlarında hiçbir sorun yaşamıyoruz. Hiçbir şekilde e, açılma, yıpranma, e, büzme, derilerde sıkıntı, hiçbir şekilde hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Delik sayıları da farklı olduğu için diğer piyasadaki e, tabanlıklardan farklı bir Delik sayısı olduğu için, fazla delik sayısı olduğu için biz hep ısrarla videolarımızda bundan bahsediyoruz. Ee, bizim taban tığlamalarımız Buğra Tabanlık Gönen'le e, uyumlu. Başka bir şekilde diğer piyasadaki ürünleri kullandığımız zaman bizim tabanlarımız onlara uymuyor. Ee, dediğim gibi on beş, on beş numara dokuz çeşidimiz var. Ee, bunlar gerçekten e, görmenizi istiyorum, e, kullanmanızı istiyorum. Malum şu anda pandemi dönemindeyiz. Herkes evlere kapandı. E, çalışan insanlarımız bile çoğunlukla evde home, home office çalışıyorlar. E, ben uzun yıllardır bu işi yapıyorum arkadaşlar. Ve ilk tanıdığımdan beri Buğra Tabanlık Gönen'in kalitesinde hiçbir şekilde hiçbir değişiklik olmadı. Tam tersine sürekli üzerine katarak, sürekli kalitesini arttırarak müşteri memnuniyeti odaklı çalışan bir insan. Çok saygılı, çok efendi Buğra Bey. Yani bunu sizin tanımanızı istiyorum. Bunu elinize alıp dokusunu, dokusunu hissetmenizi istiyorum. Gerçekten hiç pişman olmayacaksınız ve daha önceden, daha, daha önce neden hiç Buğra Tabanlık Gönen kullanmadım diye pişmanlık bile duyabilirsiniz. Bebek boylarımız da var arkadaşlar. on yedi on sekiz numaradan başlıyor. on dokuz yirmi bir, yirmi iki yirmi üç. E, ve şimdi şöyle bir özelliği de var bunlarda. Hiçbir şekilde kayma olmuyor. İşte kopma, yırtılma hiçbir şey olmuyor. E, mesela parke üstünde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. E, mermer üstünde, şey fayans üstünde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yaşlılarımız, çocuklarımız için rahatlıkla, güven rahatlığıyla kullanabilirsiniz. E, başka size söyleyebileceğim Buğra Tabanlık'la ilgili kalitenin tek adresi diyorum. Hiçbir şekilde e, sürekli, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Buğra Bey malının arkasında duruyor. Kalitesinin arkasında duruyor. Bir sorun yaş ben, ben bugüne kadar hiçbir şekilde hiçbir sorun yaşamadım Buğra Bey'le. Ama ola ki bir sorun yaşarsınız, bir sıkıntı olursa Buğra Bey kesinlikle hemen çözüm odaklı çalışan bir insan. Yani kendi hatası olsun veya sizin hatanız olsun, ne olursa olsun ürününün arkasında duran bir insan. Size her şekilde kolaylık sağlar, her şekilde yardım eder. Ve bu güzelliklere sizin de mutlaka sahip olmanızı istiyorum. Eğer bu işle uğraşıyorsanız, bu işi severek yapıyorsanız her şeyin en kalitelisi olması lazım. Ben o şekilde çalışıyorum çünkü. Ee, bir şeyi yapıyorsam önce benim beğenmem lazım. Kalitesini benim görüp onaylamam lazım. Ben ilk kendime yaptım. Bütün hepsinden tek tek kendime yaptım, denedim ve hiçbir şekilde hiçbir şikayetim, hiçbir rahatsızlığım, hiçbir şeyim olmadı. Öyle ki yani zamanla ipler artık yıpranıyor, bozuluyor ama tabanlıklara hiçbir şey olmuyor ve benim öyle ipimin söküldüğü, yırtıldığı, yıprandığı, tabanlarımı söküp tekrar üstüne ördüğüm bile olmuştur. O derece söyleyeyim ben size. O kadar kalitesine, o kadar güveniyorum ve o kadar da kefilim kendisine.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar kapıda ödeme kolaylığı var. İster E F T ister havale yapabilirsiniz, ister kapıda ödeyebilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde kargo ile elinize ulaştırıyor. on beş numara dokuz çeşit e, ürünü var. elli beş delikten ulaşıyor. beş beş buçuk milim kalınlığında ürünleri. Ee, daha başka size söyleyebileceğim o kadar çok şey var ki aslında fazla videoyu uzatıp da sizleri sıkmak istemiyorum. Ee, kalitenin tek adresi diyorum. Mutlaka kendisine ulaşıp Instagram'da e, Buğra Tabanlık Gönen Instagram sayfasına girerek kendisine ulaşıp daha detaylı bilgi alıp sipariş verdiğiniz zaman elinize alıp o dokusunu hissettiğiniz zaman aa evet Tuğba haklıymış, gerçekten çok kaliteliymiş diyeceksiniz ve bunları duyuyor gibiyim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur bu bilgilerim sizlere. Bundan sonra şöyle bir çalışma stiliyle gideceğim arkadaşlar. Şu anda benim elimde Buğra Tabanlığa dair bütün ürünlerin hepsi mevcut. Hangi ürünü varsa hepsi elimde mevcut ve her numarası elimde mevcut. Ben zaman içinde yavaş yavaş bütün tabanların tığlamalarını tek tek sizlere göstereceğim, anlatacağım. Ve bunları üzerlerine numaralandırıp fotoğraflarını çekip Instagram sayfamda da paylaşacağım. E, Tuğba'nın Şeker Örgüleri YouTube, Instagram sayfama da girip e, görebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi YouTube'da da paylaşacağım e, numaralarını, tığlamalarını. Hepsini tek tek anlatacağım Allah'ın izniyle inşallah sizlere. E, ve Instagram sayfamda da tablo şeklinde numaralandırılmış bir şekilde yazıp anlatacağım sizlere arkadaşlar. E, paylaşacağım sizlere Instagram sayfamda. E, bugünlük benden bu kadar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım sizi sıkmamışımdır. Kafanızdaki soruları bir nebze olsun cevaplayabilmişimdir. Ee, ben kalitenin tekrardan söylüyorum. Kalitenin tek adresi Buğra Tabanlık Gönen diyorum. Güzel bir şeyler elde etmek için, güzel bir şeyler ortaya çıkarmak için her şeyin en kalitesini, en güzelinin kullanılması gerektiğini savunan bir insanım. Onun için de bunun en başında tabanlarımız geliyor. Buğra Tabanlık Gönen geliyor. Şimdiden hepinize kolay gelsin diyorum. Hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum. Eğer sürçülisan ettiysem affola diyorum. Umarım sizi sıkmamışımdır. Umarım faydalı olmuşumdur. Lütfen videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Çünkü bunlar bizim için çok değerli şeyler. Instagram sayfama da beklerim hepinizi arkadaşlar. Tuğba'nın Şeker Örgüleri YouTube Instagram sayfam. Bugünlük benden bu kadar. Daha sonraki videolarımda görüşmek, buluşmak üzere diyorum. Güzel modeller çıkaracağımıza, güzel işler çıkaracağımıza inanıyorum. Buğra Bey ile birlikte. Ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.